Efendim, Sivrice Belediyesi ve Anadolu Hastanesi bir protokol imzaladı. Bakalım.
Elazığ Anadolu Hastanesi ile Sivrice Belediyesi arasında indirim protokolü imzalandı. Anadolu Hastanesi Yönetim Kurulu Başkanı Operatör Doktor Ali Şekerlisoy, depremde ağır hasar alan Sivrice ilçemize bir nebze de bizim yardımımız olsun istedik dedi.
Yaklaşık 40'a yakın personeli ve aileleriyle beraber 200 kişilik Sivrice Belediyesi ailesine biz de bir sağlık sunduğumuz sağlık hizmetlerini indirimli yaparak bu çorbada bizim de bir tuzumuz olsun istedik. Hem bu insanlarımızın ulaşılabilir sağlık hizmeti almasında hem sağlık hizmetlerinin devamlı ve kesintisiz sağlanması adına bu indirimi yapmış bulunuyoruz. Bu protokolde emeği geçen Sayın Başkanıma ve Sayın Özel Sağlık Pazarlama Müdürüme teşekkür ediyorum. Hayırlı olsun diyorum.
Sivrice Belediye Başkanı Turgay Gündoğan ise deprem boyunca da bizi yalnız bırakmayan hocamıza teşekkür ediyorum dedi.
Bu vesileyle de özellikle bizim Sivrice'ye, Sivrice Belediyesi nezdinde personelimize ve ailelerine indirimli, kendi imkanlarından daha güzel faydalanmaları için bir protokol imzaladılar bizimle. Anadolu Hastanesi'nin tabii ki hekim kadrosu, kaliteli hekim kadrosu, ulaşım kolaylığı açısından da bizim personelimiz ve aileleri için çok daha kaliteli ve güzel olacağına inanıyorum. Burada sağlığı, kaliteli sağlığı daha ucuza, daha uygun bir fiyattan faydalanmak gerekiyor diye düşünüyorum. Bundan dolayı da kendilerine çok teşekkür ediyorum. İkinci bir husus, biliyorsunuz ülkemizdeki bu pandemi olayında gerçekten sağlık teşkilatı, sağlık çalışanları, bütün sağlık çalışanları, hasta bakıcısından doktoruna kadar büyük bir özveriyle sahada ciddi bir mücadele veriyorlar. Hayatlarını tehlikeye atıyorlar. Bu mücadelelerinden dolayı kendilerini de kutluyorum.
Anadolu Hastanesi Kurumsal Pazarlama Müdürü Zehra Dayanan ise uygun fiyatlarda halkımıza hizmet vereceğiz dedi.
Elazığ'a verilen hizmetler zaten hepsi göz önünde. Ama ekstra hizmet sunabilmek için, böyle güçlü bir ailede bulunmak için ekstra çaba sarf edeceğim. Bunun için de yeni sözleşmeler, yeni fiyatlar, yeni tekliflerde bulunup iyi bir hizmet karşılığında uygun meblağlarda halkımıza hizmet vereceğiz.